O zaman on yedi yaşında filanım. Ee, <laughs> ailenin en küçüğüyüm. Ne yalan söyleyeyim, biraz da şımarıktım tabii. Bir gün Macide ile bir kavgaya tutuştuk. Abim haliyle karısının tarafını tuttu. Bir tokat çarptı yüzüme. O bana yetti. Kapıyı çarptım çıktım. Çıkış o çıkış işte.
Elim kırılsaydı da vurmasaydım keşke. Ben de tokat attım kızıma.
Anneciğim, aynı şey değil biliyorsun.
Asuman Hanım rica ederim. Ben telaşlanın diye anlatmadım ki. Ee, Harun abim ya Macide ile iyi geçineceksin ya da bu evden defolup gideceksin dediği için vurdu. Ama siz kızınızı yamacınızda tutmak için vurmuşsunuz. İkisi asla aynı şey değil.
Sonra ne oldu peki?
Sonra e, rahmetli eşim, e, ya o zaman eşim değildi tabii ki. Elde yok, avuçta yok. Ne yapacağız? Gururluyum da. Asla geri dönüp tek kuruş istemem. İşte epey sıkıntı çektik ama sonra Almanya'ya gittik. Macide olanları anlatınca bana, Ebru galiba kız kardeşinizin ismi değil mi? Yani ondan bahsedince ben de dedim ki bu hikaye bana tanıdık geliyor. Gelip sizinle paylaşmak istedim. Gece gece de rahatsızlık verdim. Ne olur kusuruma bakmayın.
Olur mu öyle şey? Estağfurullah.
Bazen insan kendini çok çaresiz hissedince kendisiyle aynı şeyleri yaşamış bir insan seni anlıyorum, ben de aynı şeyleri hissediyorum dediği zaman böyle kendini daha iyi hisseder. Öyle düşündüm. O yüzden anlatmak istedim. Galiba annenizle de adaşmışız değil mi?
Siz tanıyor musunuz Fatma Hanım'ı?
Öyle deme. Seni dünyaya getiren insana adıyla hitap etme. Yani şimdi çıkıp gelse <laughs> kıskançlıktan çat diye çatlarım, yalan yok. O seni dünyaya getiren insan. Ona anne de. Hani olur da bir gün çıkıp gelirse benim yanımda deme ama.
Yok, biz hiç tanışmadık. Galiba ben köşkten gidince gelip çalışmaya başlamış. Ama eminim çok güzel bir kadındı. Sana bakınca çok şükür abim Harun'la uzaktan yakından ilişkim yok. Neyse ben yeterince rahatsızlık verdim. Müsaadenizle. Aras Emniyet Müdürünü aramış. Eminim bu gece Ebru bulunacak. Yarın sabah da hep beraber oturup kahvaltı edeceğiz. Benim gönlümden geçen bu. İyi geceler.
Size de.
Size de.
Anneciğim, bak bütün emniyet Ebru'yu arıyormuş. Bulacaklar, merak etme gelecek.
İnşallah kızım. İnşallah yavrum.